Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Talk'un gelmesine son iki saat kaldı arkadaşlar. Şey bizden gizledilmiş yükleme ekranlarına bakacağız arkadaşlar. Şimdi hemen o kısma geçiyorum. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Brawl Talk geldiğinde videosunu veyahut da canlı yayında olacağım. Şimdi tam karar veremiyorum çünkü şu anda başka yerdeyim. Ortamım başka yer. O yüzden yetişemesem muhtemelen canlı yayın olmayacak. Video olacak. Siz like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman kadar <laughs> bin kupa geri yaptım. Neyse orasını çok karışmayalım. Hemen yükleme ekranı göstereyim arkadaşlar. Evet, Supercell bizden sızdırdı arkadaşlar. Yani sızdırıldı yükleme ekranları. Burada gördüğünüz gibi Brawl Hockey diye bir mod var ve Brawl Stars'a Brawl Hockey modu geliyor arkadaşlar. Yani hokey oynayacağız. Bildiğiniz hokey. Böyle burada topa gol olacak. Diğer mod Special Delivery, yani pizza kapmaca gibi bir şey. Pizza savaşları ya da iki ve iki pizza savaşları. Öyle bir şey. Sıradaki, sıradakine hemen bakalım arkadaşlar. Şöyle iki ve iki yine o az önce gör, az önceki gördüğünüz iki ve iki modu. Yani onda ödüller falan verecek arkadaşlar bu arada. iki ve ikide bu arada Edgar kostümü var. Edgar mı kostümü oldu acaba? Edgar kostümü gibi biraz bulanık olmuş. Kusura bakmayın arkadaşlar. Burada diyor Mega Tree, yani mega ağaç diyor. Muhtemelen mega hediyeler olacak. Bu mega kumbaranın aksine gelen bir etkinlik bu arada arkadaşlar. Bunun da gelmesi tabii ki iyi oldu. Güzel ödüller ver ha bu arada. Dandirik dundirik ödüller vermesin. Gördüğünüz Noel ağacı var. Şu anda Noel, yeşil Noel diyor var ama bundan daha fazla olacak. Tabii ki de. Tabii biz onları sanırım kapacağız. Kaptığımız ödüllere karşı böyle Paskalya yumurtası gibi bir mod var ya, ona benziyor sanki. Ama Mega Kumbaranın yerine yapmışlar arkadaşlar bunu. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Win Pizza, yani pizzayı toplayan, sanırım basketbol modunda pizzayı toplayan. Bu modlarda sanırım pizza dilimleri o var. E, Toy Story'de olan dilimler var. Onlar, onlardan yığacağız. Yığdığımız yerde de burada Melekler Şeytanlar Karşı sezonunda olduğu gibi sıralama olacak. Orayı yükselteceğiz. Roket falan varmış bu arada. Bir düşünseniz oradan hiper şarj kostümü aldık. Neyse orasını çok araştırmayalım. Alacağız zaten. Bir kostüm falan verecekler de muhtemelen. Her sezon olduğu gibi Melekler Şeytanlar Karşı sezonunda mesela Melek ve Şeytan Star diye açtık. Oradan ne kadar kostümler çıkardı. Ben de üç tane kostüm çıkardım. Neyse orasını çok araştırmayalım. Ee, mesela şimdi burada da bir etkinlik olacak. Melekler Şeytanlar Karşı sezon gibi. Neyse Melekler Şeytanlar Karşı. Hə. E, sezonu sezona özelde kostüm olacak. Brawl Pass kostümü, ne bileyim, e, destansı kostümü, efsanevi kostüm olsa sevinirəm ha bu arada. Almayı düşünürəm day. Efsanevi kostümü. He neyse. Deyir ki basket brawl ve select diyor. Yani seçmemizi diyor ki ya, ya da bunlar arkadaşlar. Brawl Talk gelmeden önce bunları sızdırmışlar arkadaşlar. Daha doğrusu dün falan sızdırmış. Benim şimdi gördüğüm bunlar arkadaşlar. Hemen oyun içerisine bir geçelim arkadaşlar. Orada görüşürüz. Oyun içerisine geçtim arkadaşlar. Oyun içerisinde gördüğünüz gibi bize Bu rozeti verdi arkadaşlar. Dünkü videomda o, o rozeti sabitlemiştim. O videoyu da izlemeyenler hemen izlesin. Çünkü Brawl Talk videosu gelecek bugün akşamda. Veyahut da canlı yayın olacak, bilmiyorum. Şunu verdiler bize arkadaşlar. Pizzayı. Yani pizza, bu demek ki pizza ile ilgili net bir şey gelecek. Ha, net. Neyse biz bunu geri koyalım. Neyse arkadaşlar, bugünkü bugünkü videomuzda, daha doğrusu şimdiki videomuzda Brawl Talk öncesinde gösterilen yükleme ekranı, yani sızdırılan yükleme ekranını gösterdim. Bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Son, bundan sonraki Brawl Talk videosunda ve Brawl Talk videolarında canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.